Sevgili çocuklar, herkese merhaba. altıncı sınıf Genel Tekrar Yazılı Hazırlık iki numaralı testin soru çözümleriyle birlikteyiz. Birinci soruyla başlıyoruz. Antrenör ve Pınar bir tur kaç saniyede koştuğu ile ilgili bir alıştırma yapılıyor. Kronometrede okunan altmış yirmi üç, yani altmış saniye yirmi üç salise gibi okunabilir. Pınar dört turu dediğine göre altmış tam yüzde yirmi üçü dört ile çarpacağız. dört ile çarparken altmış tam yüzde yirmi üç yerine altmış tam yüzde yirmi beş yazmış olmak hata yaptırmaz. Yaklaşık dediği için bu doğru bir çözümdür. Pınar turu iki tahminen altmış tam yüzde yirmi üçü altmış olarak da yuvarlayabiliriz. Bu da tahmindir. beş turu altmış tam yüzde yirmi üç yerine altmış tam yüzde yirmi beş yazılabileceğini söylemiştim. beş ile çarpıp buradan da hesaplayabiliriz. Hangileri doğru birer tahmindir diyor. Üçü de doğru bir tahmindir. Cevap Denizli'dir. A aracı iki saatte beş yüz kırk kilometre, bir saatte, bir saatte bunun yarısını alacaktır. Yani bir saatte iki yüz yetmiş kilometre bölü saat. B aracı üç saatte, o zaman bir saatte dediğine göre altı yüz kırk sekizi bir saate bölersek iki yüz on altı kilometre bölü saat olacaktır. Dikkat edin, kilometre bölü saat metre bölü saniye istiyor. O zaman adım adım işlemlerimizi yapacağız. İlk önce bunu ne yapmam gerekiyordu? Oran olarak yazmam gerekiyordu. iki yüz yetmiş kilometre bölü bir saat. Sonra kilometreyi metreye çevirecektim. üç tane sıfır ekliyorum. Metre oldu. Saati altmış çarpı altmış, üç bin altı yüz saniye olarak yazacaktım. Şuradaki iki tane sıfır gitti. iki tane sıfır gitti. üç, iki bin yedi yüz bölü altmış, bu dokuzun katıdır ikisi de. Şimdi yirmi yedi dokuza bölünürse üç olur. otuz altı bölünürse dört olur. üç yüzü dörde bölersek de yetmiş beş metre bölü saniye olacaktır. yetmiş beş neresi çocuklar? yetmiş beş şurası. yetmiş beş burası. sıfır bir. Devam ediyorum. Diğer sürati hesaplıyorum. iki yüz on altı. Hemen yazıyorum. iki yüz on altı bölü bir kilometre bölü saat. iki yüz on altı bin bölü üç bin altı yüz metre bölü saniye. Şuradaki iki sıfır gitti. otuz altı iki yüz on altı arasında altı kat ilişki var. Burası da eşittir altmış metre bölü saniye oldu. altmış metre bölü saniye nerede çocuklar? Şu arada. O zaman burası da sıfır üç olacak. A aracı sıfır bir, B aracı sıfır üç, bir iki, iki üç, bir üç. Yani cevap Bursa olacaktır. Hatırlayın, iki tane taralı bölgeyi üst üste koyuyorduk. Birini yatay, birini dikey olacak şekilde. Şimdi şu gruba bakarsam biri taralı, o zaman burası bir bölü üç. Şu gruba bakarsam beş parçaya bölünmüş. İkisi taralı. O zaman burası da iki bölü beş olacaktır. Ve bu bir çarpma işlemidir. Şıklara baktığımda cevabın C olduğunu görüyorum. Hemen aynı satırda olduğu için altıncı soruyla devam ediyorum. Bir bilgisayar programı girilen sayının, girilen sayının ne olduğunu bilmiyorum. Burada A ile ifade edildiği için A olarak gösterebilirim. Küpünden, küpünden karesini çıkarıyor. Sonuca üç ekliyor. Artı üç. Kıvancı karşısına çıkan formül iki sayısını girdiğinde, yani A yerine iki girdiğinde ikinin küpü eksi ikinin karesi artı üç olacaktır. Burası sekiz yapar. Burası dört yapar. Bu işlemin sonucu da yedi olacaktır. Cevap C. Sencer, Aybars ve Işıl ikişerli olarak birbiriyle oranlanırsa. Şimdi bakıyorum küçükten büyüğe var, büyükten küçüğe var. Küçükten büyüğe oranlayalım. sekiz bölü on, sekiz bölü on iki, on bölü on iki. Sadeleştirilirse dört bölü beş, dört bölü altı, beş bölü altı. Bir daha sadeleştirilirse iki bölü üç. dört bölü beş, iki bölü üç, beş bölü altı. iki bölü üç olur. beş bölü altı olur. Şimdi bir de büyükten küçüğe bakalım. Yani bunların tam tersi olabilir. beş bölü dört, üç bölü iki, altı bölü beş olabilir. beş bölü dört şimdi geldi. Ama üç bölü dört henüz gelmedi. Elem, elde edilemez dediği için cevap Denizli olacak. Cebirsel ifadenin değerini hesaplama. A beş değeri için beşin karesi eksi üç çarpı beş olmalıdır. Burası yirmi beş olur. Burası on beş olur. yirmi beşten on beş çıkarsa da burası on olacaktır. Cevap Ceyhan olur. Yedinci soru güzel bir soru. Braille alfabesi görme engellilerin matematik öğretimi için tasarlanmış bir alfabe. Bu alfabede semboller var. Rakamların yerine geçiyor. Şu köşedeki nokta ondalık sayı virgülü, bu da bölme çizgisi olarak kullanılıyor. Ama bizim işlemimizde bölme çizgisine yer yok. Bakıyoruz. Yanda iki tane. Yanda iki tane bir kere iki demektir. Dikkat. Burası iki. Sol köşede üç, sekiz. Tamamı dört, yedi. Sola çapraz beş. iki bin sekiz yüz yetmiş beş tam. Burası dört. Altta şurası sıfır. Yukarıda iki. Burası da üç. binde dört yüz üç.
üçün bulunduğu basamak binde birler basamağı. Bir kere şuradan bu gitti. dördün bulunduğu basamak onda birler basamağı. Şu da gitti. Ya A ya D. Bu dikkat edin. Birler basamağında beş var. Birler basamağında yedi var. Birler basamağında tabii ki beş var. Bu da gitti. Cevap Adana. sekizinci soruyla devam ediyoruz. Bazı topların kütlelerinin gram cinsinden. Hemen hesaplayalım. ikinin karesi dört. dört kere üç on iki. on iki onun karesi yüzdür. O zaman burası bin iki yüz olur. ikinin küpü sekiz. sekiz kere beş kırk olur. onun küpü bin. Burası üç bin yapar. sekiz onun karesi burası da sekiz yüz olur. En hafif, en hafif kırk. En ağır, en ağır üç bin. Oranı işte bu. En sade. dört ile sadeleştirirsek bir bölü yetmiş beş olacaktır. Cevap Adana. Hemen aynı ekranda devam ediyoruz. Eşit bölmeden oluşan sayı doğrusunda A ve S noktalarında bulunan Ali, Sena'nın başlangıç noktasına uzaklığı Ali'nin uzaklığı daha fazla. Şimdi normalde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz bunların tam ortası, tam ortası normalde. Bunların tam ortası başlangıç noktası olmuş olsa eşit olur. Ama dikkat, ama dikkat. Diyor ki Ali'nin uzaklığı daha fazla. Yani M P R'den biri olması lazım. M P R'den biri olması lazım. C olamaz. K olamaz. L olamaz. O zaman M olabilir. Cevap Denizli olmalıdır. Sıralama konusu bu sene öğrendiğimiz tahmin yöntemi. on bölü on bir. Yarımdan büyük ama tama yakın. onda üç. Yarımdan küçük. dokuzda beş. Yarımdan büyük ama yarıma yakın. on yedide dokuz. Yarımdan büyük ama yarıma yakın. Şıklara baktığımda cevabın Ceyhan olduğunu görüyoruz. Terzinin elinde on metre kumaş var. Aşağıda ürünler var. Hepsini diktiğinde, hepsini diktiğinde bunları toplamam lazım. on, sekiz, beş ve yirmi. Bunlar kırkta eşitlenir. kırkta. Çarpı dört, çarpı beş, çarpı sekiz, çarpı iki. Hemen başlayalım. dört, seksen dört, elli beş, kırk sekiz, seksen iki. Bunların hepsini toplarsam iki yüz altmış dokuz bölü kırk olur. Ben bu ifadeyi altı tam kırkta yirmi dokuz olarak yazabilirim. Güzel. on tamdan altı tam kırkta yirmi dokuzu çıkaracağım. Şimdi dikkat. Ben burayı on tam on tam ee, burayı kesir olarak yazmak için hatta şöyle yapacağım. dokuz tam, bir de buradan bir tam elde edeyim. dokuz tam kırkta kırk eksi altı tam kırkta yirmi dokuz. dokuzdan altı çıktı üç. kırk aynıdır. kırktan yirmi dokuz çıkarsa da on bir olur. Geriye kalan dediği için de cevap Denizli olacak. Güzel bir cebirsel ifade, temel bir soru. Marketten x tane damacana suyu. Bir tanesi sekiz lira. O zaman sekiz x lira öderim. Y tane meyve suyu. Bir tanesi altı lira. altı y öderim. Toplam ben bu kadar para harcarım. Elimde ne kadar varmış? yüz liram varmış. yüz liramdan harcadığım parayı çıkarırım. Bu bulduğum benim kalan param olur. İsmail'in kalan parasını gösteren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Bakıyorum. Cevabın Bursa olduğunu söyleyebilirim. Basit bir kesir sorusu, hatta beşinci sınıf sorusu bile diyebiliriz. Elimizde üç tane eşit büyüklükte pekmez var. üç tam pekmez. Kaç kişi var çocuklar burada? dört kişi var. Eşit olarak paylaşılacakmış. Yapılması gereken şey ne? üçü dörde bölmek. E, kesir olarak da gösterebilirim. O zaman bir kişiye düşen üç bölü dörttür. Yuvarlama işlemi verilmiş. Böyle bir sayı var. Yüzde birler basamağına yuvarlanmış. Onda yüzde. Kim karar veriyor? sekiz karar veriyor. Ne diyor? Seni bu basamak yüceltiyorum diyor. O zaman burası altı. Binde birler yuvarlanıyor. Kim karar veriyor? Onda on binde. Ne diyor? Otur oturduğun yerde diyor. O zaman burası sekiz. Dikkat. altı ile sekizin toplamı on dörttür. Doğru. sekiz altıdan iki fazladır. Bu da doğru. Kesir olarak yazarsak diyor sekiz bölü altı olur. bir tam onda dörde eşittir diyor. bir tam altıda ikidir. bir tam üçte bir olur. bir tam onda dört olmaz kesinlikle.
Üçgen yukarıda olursa diyor altı bölü sekiz olur. ikiye böldük. üç bölü dört oldu. Genişlettik yirmi beş ile. yetmiş beş bölü yüz oldu. Ondalık yazdık, bu oldu. Onda birler basamağına göre yuvarladık. sıfır tam onda sekiz oldu. Bu da doğru oldu. O zaman Alper, Buse ve Demir. Yani cevap Denizli olacak. Çok gösterişli ama çok kolay bir soru. Gürcistan'da bir heykel çocuklar. Dikkatle takip edin. Bir genel kültür sorusu da olabilir bu. Gürcistan'daki Ali ve Nino heykeli. Böyle bir heykel var. elli yedi bölü yedi. Ben bunu hemen sekiz tam bir bölü yedi olarak yazmak istiyorum. Tahminler var. Bu heykelin boyu beş ile altı arasındadır. Bu sekiz ile dokuz arasındadır. sekize daha yakındır. O zaman Alara uygun bir tahmin değil. altı yedi. Bu da çok uygun bir tahmin değil. Heykelin boyu yaklaşık sekiz metre olmalıdır. sekiz tam bir bölü yedi sekize yakın, mantıklı. Şuna bakacağım. Heykelin boyu yaklaşık sekiz yedi metredir. En yakın, en doğru tahmin Doruk tahminidir. Cevap Denizli olacaktır. Çocuklar, önümüzdeki hafta yapılacak olan, okullarda yapılacak olan yüz yüze sınavlarda hepinize başarılar diliyorum. Bırakmış olduğum genel tekrar testlerini tekrar tekrar çözerseniz emin olun sınavlarda size fayda sağlayacaktır. Hepinize başarılar diliyorum. İyi günler.